Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın Atça'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum değerli izleyenlerim. Değerli arkadaşlar, değerli müşterilerim, kıymetli takipçilerim, bulunmuş olduğumuz yolda yola ana yola sıfır, yüz kırk metre asfalta ana yola cepheli bir tarlamız var satılık değerli arkadaşlar. Tarlamız tam tamına yedi buçuk dönüm, hisse yok. Müstakil tapu, bu tarlamız satılık arkadaşlar. Neredeyiz? Aydın Atça'dayız. Aydın merkeze yarım saatlik bir mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Karşımız şu anda otoban yolunu belki görebilirsiniz. Biz rahatlıkla görebiliyoruz. Buradan Kuşadası'na, Didim'e gitmek isteyen müşterilerimiz için söylüyorum. elli elli beş dakika bir mesafedeyiz, deniz mesafesi. Bu tarlamız yedi buçuk dönüm. Bu ana yola asfalta sıfır. Bu yeşil alan tarlamız burası arkadaşlar. Böyle göstereyim. Tam tamına ölçtük. yüz kırk metre cephesi var. Bunu ticari alan olarak kullanabilirsiniz. Yatırım olarak on numara bir yer değerli arkadaşlar. Fiyatını birazdan söyleyeceğim. Fiyatı çok uygun. Ayrıca tarlamızın bu tarafı görmüş olduğumuz resmi kadastro yolu. Bir üst aynı şekilde yine kadastro yolu. Bir tarafı asfalt yola sıfır.
Diğer iki cephesi kadastro yol. Yani üç cephesi yol arkadaşlar. Bu tarlamız satılık. Fiyatı gayet uygun. Drone görüntülerimizi izlediğiniz gibi video bitiminde tanıtımdan sonra tekrar video görüntülerimiz mutlaka olacaktır bütün çekimlerimizde. Video e, drone görüntülerimizi izleyin değerli izleyenlerim. Evet, tarlamız şu anda burası. Yeni mısır ekilmiş alan. Görmüş olduğumuz kare şeklinde bir yerimiz arkadaşlar satılık. Değerli izleyenlerim, tarlamızın fiyatı biz uygun bulduk. Onun için geldik değerli arkadaşlar. Bazı izleyenlerimiz pahalı, ucuz, siz mi artırıyorsunuz? Samimi söylüyorum, Aydın'ın pamuk tarlalarından dediğimiz yılda üç ürün alabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Burada çiftlik kurabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Ticari amaçlı ana yola sıfır olarak ticari işletme kurabilirsiniz değerli arkadaşlar. Fiyatını söyleyeyim. Fiyatı iki milyon beş yüz bin T L. Ciddi bir pazarlığımız var. Değerli kıymetli abonelerim, değerli izleyenlerim, biz Aydın olarak Aydın'ın en cazip satılabilecek yerleri peşindeyiz. Konum olarak Aydın Ankara yolun altındayız. Yaklaşık Aydın Ankara yoluna bir buçuk kilometre altındayız değerli arkadaşlar. Fiyatı iki milyon beş yüz bin T L dedik. üç cephesi yol. Ana asfalta yüz kırk metre cepheli. Değerli izleyenlerim, söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıca şunu söylemeye çalışıyorum değerli arkadaşlar, değerli kıymetli abonelerim. Bazı izleyici arkadaşlarımız Çanakkale, Bursa, Balıkesir, İç Anadolu ile buraya karıştırıyor. Lütfen o yerler Aydın'ın topraklarıyla terazi dahi konmaz, tartılmaz arkadaşlar. Yani bizim çekmiş olduğumuz, tanıtmış olduğumuz yerlerde yıllık üç mevsim zepse alabilirsiniz. Adam ekseniz adam biter. Burası Balıkesir değil arkadaşlar. Çanakkale hiç değil. Dünyanın bütün gözü Aydın'dadır arkadaşlar. Bakın Aydın'dadır. Bu topraklar Muğla'da dahi yoktur. Bu kadar değerli yerlerdir. İnsanları bu kadar da misafirperverdir arkadaşlar. Bulunduğumuz Atça'da bütün kamu kuruluşlarımız mevcuttur. İnsanları misafirperverdir. Irk insan ayrımı yoktur. Bu tarla olur, farklı tarlalar olur, arsalar olur. Bizi takip etmeye devam edin. Unutmadan kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Sizlere Aydın'dan kocaman sevgi, saygı, selamlarımı iletirken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın değerli izleyenlerim.
Yolda bitir bence. Oğlum getir şu karayolunu bir daha göster.